Kampüse soruyoruz, devam ediyoruz. İzleyin beni. Merhaba.
Merhaba.
Birkaç dakikanız var mı acaba? Bir tane röportajımız var. Çok eğlenceli olacağını düşünüyoruz. Sorularımız var.
Tamam.
Tamam mıdır? Oturuyorum ben o zaman. Şuradan bir sandalye çekiyorum.
Neyle ilgili?
Konumuz matematik. İlginiz var mıdır?
Yani şahsen direkt var.
Ben matematik öğretmenliği okuyorum.
<laughs> Aa, süper.
Ben de direkt her şey matematik.
Siz ne okuyordunuz?
Kimya mühendisi.
Kimya mühendisliği zaten. Matematik direkt <laughs> merkezinde. Şöyle o zaman başlayalım. Matematik sizde ne hissettiriyor? Matematik hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Yani benim için matematik şu anlık araç.
Araç.
Ama hissiyat olarak eziyet.
Eziyet. Yani size şöyle sorsam, matematik deyince aklınıza formüller mi gelir, travmalar mı gelir desem?
Formüller.
Formül ya.
Formül değil mi?
Travmam yok henüz.
Öyle mi? Çok güzel. Çünkü genelde sorduğumuz kişilerde hep bir travmayla karşılaştık o yönden. Şöyle diyelim o zaman. Matematiğe karşı o zaman yaklaşımınız çok kötü değil. Hani matematiği demek ki geçmişinizde iyi eğitimcilerle karşılaşmışsınız diyebiliriz, değil mi?
Evet. Çok şükür. Aa, bir dakika, travmam var benim galiba.
Önceki hoca öyle var mı?
Neyse. Onu sonra.
Aynen. Şöyle diyelim o zaman, önceki eğitimcilerini, matematik eğitimcilerinizi eleştirmek isteseniz ne dersiniz mesela? Hani ortaokulda yaklaşımınız öyle mi diyorsunuz?
Herkes öğretmen olmamalı.
Yani şey oldu mu mesela meslek tercihinizde öğretmenlerinizin rolü oldu mu? Matematiğin rolü oldu mu?
Yani ortaokul ve lisedeki matematik öğretmenlerim hakkında iyi konuşmam. Çünkü gerçekten sorunsuz insanlardı biraz.
Öyle mi diyorsun?
Evet. Birisi bir kadındı. Çok iyi bir öğretmen değildi. Severim ama yine de.
Onlara çözdürüyormuş soruları.
Evet, bize çözdürüyordu. Yani bizim sınıfta 3-5 kişi böyle matematik biz çözüyorduk. Ama dershanede falan karşıma çıkan öğretmenler ve üniversitede karşıma çıkan öğretmenler fena değil.
Hı hı, anladım. Hı hı. Yani bazı hocaların bazı hocaları tolere etti diyebiliriz, değil mi?
Evet.
Çünkü genelde şeyle karşılaşıyoruz. Kötü eğitimcilerle karşılaşan öğrencilerde genel olarak matematik karşı olumsuz bir tutum oluyor. İleride matematik içermeyen bölümü tercih ediyorlar. Onu fark ettim. Çünkü öğrenemiyorlar. İşte travmaları oluyor, bir şey oluyor. O matematikten soğuyorlar o şekilde. Peki dedik travmalarınız var mı? Anlatacağınız güzel bir anınız da olabilir. Yani genelde matematik travmalarla tanındığı için bir de ben direkt travmalar sordum da.
Ortaokuldaki matematik öğretmenim 4 yılda benim dersime girmişti.
Evet.
Hala da severim kendisini.
Hı hı.
Kemal Hocama buradan <laughs> selamlar gönderiyorum.
Bizi izlerse Kemal Hocam.
Onu seviyordum. Sonrasında liseye geçtiğimde İmdat Baytemir. Kendisinden birazcık nefret ederim.
Ona da selam gönderelim mi buradan? <laughs>
Hayır, göndermiyorum.
Onunla bir anım var. O adam sürekli bizi zorbalayan bir tipti ve hani tahtaya kaldırdığında da yapamayacağımız soruları yazıp tahtaya sonrasında onları çözdürmeye çalışıyordu ve biz tahtaya kalkma fobimiz vardı. Bir yıl, bir dönem girdi benim dersime 9.
Hı hı.
sınıfın ilk dönemi.
Evet.
9. sınıfın ikinci dönemi Asiye Çiğdem Arslan girmeye başladı. Ona buradan öpüyorum, çok öpüyorum.
<laughs>
Hala da görüşürüz kendisiyle.
Evet.
Hem bir güzel bir matematik eğitimcisiydi hem de bir anne abla olarak yaklaşırdı bize.
Ay çok tatlı.
Öyle.
Yani önceki bahsettiğin hocan daha çok egosunu tatmin etmeye çabasındaydı.
Evet maalesef.
Burada da tam tersi öğrencisine bir şey kazandırmak.
Üniversitedeki hocalarımız da yani inşallah iyilerdir.
Hı hı.
Bazıları iyi öğretmenlerimiz.
İyi, iyiler, iyiler. Şimdi sen başına bela alma dur. Durduk yere.
<laughs> Bunları yayınlıyoruz.
Öyle. <laughs>
<laughs> Sizin var mı matematik travmanız?
Yok ya.
Üniversitede var mı? Matematik.
Üniversitede de yok.
Öyle mi? Çok güzel. Bunu duymak <laughs> çok mutluluk verici. Genelde matematik travması olmayan öğrenci görmüyoruz. İlla oluyor yani. O şekilde. Şimdi ben röportajı bitireceğim ama güzel bir soruyla bitirmek istiyorum. <laughs> Hazır mıyız?
Soru matematikle mi alakalı?
Matematikle alakalı. Tabii matematik değil.
Ha.
Hazır mıyız? <laughs> Konumuz matematikle flört. Yani seven sevdiğine matematik diliyle güzel bir şey söyle.
He.
Eğer sevdiğinde matematik dilinde güzel bir şey söylemek istersen ne diyebilirsin? Örnek vermemi ister misin?
Yani yok, bir aklıma bir örnek geldi, sen de var istersen.
Bana ver, bana ver.
Hı. Şey mesela, Harizmi sıfırı sende kusur ararken varmış gibi. <laughs> Aynen öyle. Biraz düşünebiliriz.
Ay çok bu konularda iyi değilim biliyorsun.
<laughs>
Yani öyle bir laf cambazlığı yapamam ama koordinat sistemiyle bir kalp çizebiliriz yani böyle tek tek tık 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 tık.
Olsun. Aa, bu da güzel. <laughs>
Düşünüyorum.
Sen söyle bakalım.
Ay çok stres oldum.
Hiç stres olma, senin varlığın yeter.
Durdurabiliyor muyuz şu an? Tamam. Dur. Şöyle söyleyebilirim o zaman. Sana olan sevgim pi sayısı kadar sonsuz.
<laughs> Çok güzel.
Soruda 3,14 alınız.
<laughs> Çok tatlı bir kapanış oldu.
Elimi öyle. <laughs> Yanlış yaptım.
Zamanınızı ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Umarım güzel renk katmışızdır. Siz benim günüme renk kattınız. YouTube kanalından takibi bekliyorum. Öyle.
Teşekkür ederiz.
<laughs> İyi günler diliyorum size.
İyi günler, görüşürüz. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.